Voilà, c'est pourquoi l'homme pécheur, pour se sauver de la gêne et du dérangement, a souvent recours soit à l'ivresse, soit à la distraction. C'est pourquoi. İkisi beraber yani bu nedenle manası veriyor. Türkçe'de biz böyle kullanmıyoruz. Çünküyle bir neden kullanımımız yok ama Fransızca'da var, onu fark ediyorum. C'est pourquoi yani bu nedenle l'homme pécheur, günahkar adam, pour se sauver de la gêne. Yukarıda uğursuz aletin verdiği zararlardan bahsetti. Dolayısıyla günahkar adam kendisini korumak. La gêne o rahatsızlık veya utanç manası da var bunun. O utançtan ve rahatsızlıktan. Dérangement o rahatsızlıktan. Bakın burada de la, burada du. Yani le dérangement, la gêne. A souvent sıklıkla recours başvurur. Neye başvurur? Soit bu être fiilinin çekimli hali. Buradaki soit soit ya ya manası. Soit à l'ivresse ya sarhoşluğa, soit à la distraction. Bu da eğlence demek. Distraction dikkat dağıtmak. Eğlence de zaten insanın dikkatini dağıtıyor. Ama eğlence manası. Ya çoğunlukla eğlenceye ya da sarhoşluğa başvurur genellikle günahkar adam. O acıyı hissetmemek için aklı iptal ediyor. Evet, birinci durum o. Si la raison est vendue, satılırsa, eğer akıl satılırsa yine birine satılacak, A ile geliyor. À son vrai propriétaire. Propriétaire sahip demek, günlük hayatta da kullanılır. Burada hakiki sahip yani maliki hakikisine. Son onun yani aklın. Akıl kendisinin hakiki sahibine satılırsa eğer, si tu l'as fait travailler à son compte, yine aynı yapı geldi. Bakın tekrar ediyor. Eğer sen onu çalıştırırsan onun hesabına, hakiki sahibinin hesabına, la raison devient, akıl olur. Alors une clé magique, sihirli bir anahtar. Ouvrant, açaraktan, les infinis trésors de la miséricorde et ceux de la sagesse. Yani açan deriz biz. Açaraktan yapıyı anlamak için öyle diyorum ama Türkçe'de açan. Les infinis trésors, sonsuz hazineleri, rahmetin sonsuz hazinelerini, hikmetin sonsuz hazinelerini açan sihirli bir anahtara dönüşür. Ceux de les infinis trésors de. Bakın onun tekrar etmemek için ceux de. Bu çoğul L, dolayısıyla X var sonunda. Çoğul olduğunu görüyorum. Yani hikmet ve rahmetin nihayetsiz hazinelerini açan sihirli bir anahtara dönüşür. O dönüşümü sırlarını bulmaya muvaffak eylesin Rabbim bizleri de. Et avec cela ve bununla elle monte, o sırrı elince akıl, elle monte yükselir. Monte à ama le var önünde o. Monte au rang du guide du Seigneur. Rabbin rehberi. Rabbani bir kılavuz. Seigneur Rab demek. Rabbani bir kılavuz yani Rabbin bir kılavuzu oluyor burada. Tabi Rabbani bir kılavuz demek daha manayı oturur kılıyor. Yani Rabbani bir kılavuz derecesine yükselir bununla. Vivifiant l'homme. İnsanı canlandırarak. Neyle? Par le bonheur éternel. Sonsuz saadetle insanı canlandıran Rabbani bir kılavuz derecesine yükselir bununla diyor akıl. Sonra par exemple la vue. Burada duyu organlarımızın değişik şekilde ifadelerini de görmüş oluyoruz. Yukarıda la raison dedi. La raison akıl. Şimdi burada la vue. Bu görme demek. La vue est un sens.
Duyudur. Öbürü aletti, bu duyu. Yani hissediyor, reseptör gibi. La vue est un sens. Par laquelle, ki onun tarafından. L'esprit contemple ce monde. Le monde, ce monde. Bu dünyayı temaşa eder, tefekkür eder. Contemple, ruh. Yani görmek bir duyudur ki onunla ruh bu alemi temaşa eder, tefekkür eder. À travers cette fenêtre. Bu pencere ile, yani pencereden bakarak, à travers içinden bakarak manasında ki ruh bu alemi o pencerelerden seyreder. Seyretmek burada düşünmek, yani tefekkür etmek anlamında. Evet, yine burada iki şık var. Si tu la vue, bu da feminen, dolayısıyla aynı sistem geliyor. Si tu la fais travailler, yani çalıştırırsan. Si tu la fais travailler pour ton compte, sans la vendre à l'être absolu, elle descend au niveau d'un serviteur maquereau, éhonté de la volupté des désirs égoïstes, regardant quelques beautés passagères et éphémères. Manalarını bilmesem de aynı yapıların tekrar tekrar geldiğini görüyorum Allah'ın izniyle. Bakın burada yine bir daha geldi. Aynı yapı. Pour ton compte, yani kendi hesabın için. Yani kendi hesabına çalıştırırsan onu eğer, sans la vendre. Vendre satış demek. Sans la vendre onu satmaksızın. Vendre A ile geziyordu. Bakın yine burada fiil olsa isim olsa hep A ile geziyor. Dikkat ediyorum ona. À l'être absolu. Yani zatı mutlaka onu satmaksızın kendi hesabın için çalıştırırsan eğer, elle yine la vue burada. Elle descend au niveau d'un serviteur maquereau. Éhonté, honte diye bir kelime var. Utanç demek. Éhonté hayasız demek. Bunun eş anlamlısı sans pudeur. Pudeur haya demek bu. Kalbin Zümrüt Tepelerindeki haya yazısı bunda geçiyor yani. Pudeur. Dolayısıyla bu éhonté sans pudeur yani hayasız veya sans honte. Honte utanma, sans honte olunca bu e onu yine olumsuz yapıyor burada yani. Bu da hayasız demek. De la volupté des désirs. La volupté des désirs şehvani arzular demek. Yani hayasız şehvani arzuların maquereau pezevenk bir hizmetçisi derecesine düşer. Şöyle egoist de var. Yani bencil, şehvani arzuların hayasız pezevenk bir hizmetçisi derecesine düşer. Göz yani. Nasıl o dereceye düşüyor? Regardant quelques beautés passagères et éphémères. Passagère geçici, éphémère fani demek. Yani fani geçici birkaç güzelliğe bakarak haram olunca tabii bunlar o duruma düşürüyor dolayısıyla gözü. Si tu vends l'œil. Bakın la vue, l'œil. Bu göz, o görme. Nasıl yazılıyor? Cœur, kalp yazıntısında da var bu. O, E yapışık bir harf. Birkaç kelime de var. Cœur, kalpte var. Bir de gözde var. Si tu vends l'œil. Vend yine A bakın. À celui qui entend tout. Her şeyi duyana gözü satarsan eğer, le clairvoyant, bu gören demek. Basir. Yani her şeyi duyan basire gözü satarsan eğer, si tu le, bakın l'œil maskülen, bakın değişti. Le. Yukarılarda hep feminendi, la geldi. Burada le geldi. Yakalıyoruz onu da. Eğer sen onu Travailler à son compte. Yani onun hesabına çalıştırırsan eğer, dans son cercle, L çıkıyor, perçinleniyor. Yani daire demek, onun dairesi. Legal, illegal Türkçe'de de kullanıyoruz. Kanuni, kanun dışı. Bu metinde helal demek. Yani onun helal dairesi içinde onun hesabına çalıştırırsan eğer, alors o zaman cet œil-là, sesliyle başladığı için ce normalde T girdi araya. Maskülen olduğunu tekrar görüyorum. Bu yakın, en son bahsettiği kısım olduğu için cet œil-là, bu göz kendisi monte au grade d'un chercheur de ce grand livre de l'univers. Bu büyük kainat kitabının Risale'deki ifadesi nasıl böyle içimizi serinletiyorsa, Allah'ın izniyle nasıl haz alıyorsak, şu Fransızca öğrendiğimiz dilin bu parçalarıyla da aynı şekilde ilgi alaka göstermek kelimelerin size teslim olmasına vesile oluyor. Ce grand livre de l'univers. Bu büyük kainat kitabının bir araştırıcısı, chercheur derecesine yükselir bu göz o zaman diyor. Sadece o mu? Tekrar un spectateur. Bu seyirci demek. Spectacle seyredilen şey, gösteri demek. Spectacle, spectateur seyirci. Un spectateur des miracles de l'art du Seigneur. Rabbin sanat mucizelerinin bir seyircisi olur. Şu an bahar mevsimi, rengarenk çiçekler arz endam ediyor. Göze rolünü oynatmak lazım dolayısıyla. Rabbin sanat mucizelerinin bir seyircisi. Sonra devam ediyor. Une abeille, arı. Nasıl yazılıyor? Feminen bakın. Une abeille. Une abeille bénie. Mübarek bir arı. Une abeille bénie des fleurs de miséricorde du jardin. Rahmet bahçesinin çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine yükselir. Au grade d'un. Bunlar hepsini besliyor dolayısıyla. D'un. Sonra un chercheur. Şöyle yan yana koyalım bakın. Un spectateur, une abeille. Göz bu kadar önemli yani. Evet, jardin dedi. Hangi jardin? Qui est globe terrestre. Yani yer küre olan bahçe yani. Yer küre bu. Terrestre yer, globe küre. Yani yer küre bahçesi. Rahmetin yer küre bahçesinin veya yeryüzü bostanının, öyle ifadeler de var Risale'de. Rahmetin yeryüzü bostanının çiçeklerinin mübarek bir arıcısı derecesine yükselir. Gözden sonra tat alma duyusu. Kuvve-i zaika. Par exemple, si tu ne vends pas le sens du goût. Sese odaklandığımızda vurgunun, tonlamanın, efendime söyleyeyim sesin derinleşip derinleşmediğini de algılayabiliyorum. Ama yazıda onları göremem zor oluyor. Dolayısıyla tam sesi yakalayamıyorum. Yine Allah'ın izniyle sesli çalışmalar yaptıkça ses net çıkacaktır. Le sens, çekinmeyeceğim Allah'ın izniyle. Le sens du goût, tat alma duyusu. Kuvve-i zaika. Tat alma duyusunu satmazsan eğer, qui se trouve dans la langue, dilde bulunan, se trouve bulunan, dilde bulunan tat alma duyusunu, au sage créateur, hikmetle yaratan yaratıcı, Halık Hakim, hikmetli yaratıcıya satmazsan dilde bulunan tat alma duyusunu eğer, si au contraire, au contraire bu şekilde yazılıyor, aksine demek. Eğer aksine tu l'utilises. Bakın bu yine nesne. Onu kullanır. Si tu l'utilises pour ton propre compte. Kendi hesabına kullanırsan eğer onu, et celui de l'estomac. Mide hesabına, celui de hesabına, alors o zaman il descend, alçalır. Il chute, düşer. Tepe taklak iner yani. Chute, düşmek. Descend, alçalmak. Bu daha keskin yani. Il chute au niveau d'un portier d'estomac. Midenin kapıcısı seviyesine düşer. Et d'un gardien d'usine. Fabrika bekçisi durumuna düşer. Halbuki ne bekliyor tat alma duyusunu? Bakın o paye nerede, bu paye nerede? Bu? Si tu le vends au pourvoyeur généreux. Rezzak kerim demek. Pourvoyeur, rezzak. Généreux, kerim. Eğer onu rezzak kerime satarsan, bakın vend gözüm A'yı arayacak ama bu le pourvoyeur olduğu için A O'ya dönüştü. Bakın basit denklem. Vesilenizle ben tekrar ede ede elhamdülillah şu an inanılmaz bir şekilde görüyorum Fransızca metinleri yani. Çok da gözümde basitleşti yani. Daha önce çünkü bu kadar derli toplu görmüyordum. Yani <laughs> Allah benden razı olsun. Bu vesileleri bu renklendirip de çalışmadım ben Fransızcayı. Hollandaca'da çalıştım bunu. Ama Hollandaca'dan buraya uyguluyorum şu an. Elhamdülillah. İnanılmaz kolay gidiyor yani. Bizlerde de kolay olması için okuma hakkını vermek lazım. Düzenli okumanın hakkını verdiğimizde, düzenli ama günlük bazda bu. Allah'ın izniyle inanın fark edeceksiniz. Yani bir hafta okuyup düzenli veya 2 hafta veya bir ay. Ben 5 yıldır Hollandaca okuyorum her gün. Si tu le vends au pourvoyeur généreux, alors le sens du goût. Bakın bunu dörtlü, tekli telaffuz etmemem gerekiyor. Bir defa öğrendim beraber. Alors le sens du goût montera au grade d'observateur compétent des trésors de la miséricorde divine. Burada da bakın au grade, au niveau. Bakın iki tane kullanım var, başka numara yok. Yani seviyesine, derecesine. Bunlar birbiri yerine Türkçe'de de kullanıyoruz. Le niveau, le grade. İşte article'ları da aynı. Dolayısıyla observateur teftiş eden demek. Observateur. Compétent, mahir, yetenekli. Des trésors de la miséricorde divine, la divine. Dolayısıyla ilahi rahmetin hazinelerinin mahir bir nezaretçisi, gözetleyicisi, daha Türk günümüz Türkçesiyle observateur. Mahir bir nazırı, un inspecteur reconnaissant des cuisines du pouvoir éternel. Kadir-i Ezeli'nin mutfağının, kudret sofralarının şükreden bir müfettişi. Reconnaissant, şükreden bir müfettişi. Şimdi Türkçesinde birebir uymadı. Samet diyor. Burada tabi Samet ismi Cenab-ı Hakk'ın teknik olarak biraz daha altyapı gerektiriyor. Onun yerine pouvoir éternel kullanılmış. Çeviriler birebir yapılmıyor. Zaten yeni öğrendiğimiz dili kendi dilimizden çevirerek yaptığımızda da olmuyor zaten. Çünkü öyle yapılmıyor. O da onu destekliyor. O kültürün kodlarına göre o dili konuşan insanların zihin malzemelerine uygun hale getirilerek yapılıyor. Biz onların zihnine hazır hale getirilmiş metin üzerinde çalıştığımızda Allah'ın izniyle bunların hepsi çözülüyor biiznillah.